Merhabalar. sekizinci dönem toplu sözleşme süreci tamamlandı. Hakem heyeti süreci başladı şu an. Hakem heyetine yetkili sendika, kamuoyunun, memurların ve diğer sendikaların büyük tepkisi nedeniyle başvurmama kararı aldı. Ancak üye de göndermemesi gerekiyordu. Hakem heyeti kısmının başlamaması, hakem heyeti sürecinin başlamayıp olayın doğrudan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitmesi için üye de gönderilmemesi gerekiyordu. Ancak üye hem Memur Sen hem de Kamu Sen gönderdi. Memur Sen'in açıklamasına baktığımız zaman elli sekiz kazanımımız var. Toplu sözleşmede e, maddeleri sıraladık. Ancak tutanak altına hakem heyetinin alması gerekiyor. Eğer T B M M'ye giderse bu kısımda e, sorun çıkabilir. Bunlar, bu kazanımları kaybedebiliriz tarzı bir açıklaması var. Kamu Sen'in de her zamanki olduğu gibi heyette memuru en iyi şekilde temsil etmek için üye gönderdik. Oysa ki biz hakem heyetinin olmadan doğrudan T B M M Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu sorunun görüşülmesini, memur maaş zamlarının, memurların mali ve sosyal haklarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmesi gerektiğini söylüyorduk. Sadece biz değil, tüm sendikalar, memurlar, bu konfederasyonlara, sendikalara üye olan memurlar da tamamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitmesi gerektiğini sekiz dönemdir ne toplu sözleşme sürecinden ne de sonra akabinde olan üç, bu dördüncü olan hakem heyeti sürecinden memurun kazançlı çıkmadığını, yıllar itibariyle alım gücü düştüğünü, normalde gelişen dünyada her geçen gün alım gücünün yükselmesi gerekirken çok daha gerilere gittiğini, onun için T B M M'ye gitmesi gerektiğini memurların tamamına yakını söyledi ve bunun aslında desteğini alan Memur Sen ve Kamu Sen aslında tam da fırsatı yakalamışlardı. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanundan her seferinde dem vuran Memur Sen, grev hakkı yok, işte hakem heyeti işverenin noteri şeklinde çalışıyor diye eleştiren Memur Sen, hakem heyetinin noterlik görevini yapmasını sağlayan konuma geldi maalesef. Şimdi gelelim burada o türküler yakılan elli sekiz kazanım ne? Bu kazanımlar daha önceki toplu sözleşmelerde birkaç e, kazanım ya da işte iyileştirme yapılmış. Sonrasında da bazılarının devamına, bazılarının da biraz daha iyileştirilerek devamına şeklinde kararlar alınmış. Bu elli sekiz kazanımın özellikle bu yıl ilaveler yapılan kısımlara bakarsak, ilk olarak burada İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı, İlçe Eğitim Milli Eğitim Müdürü, Daire Başkanı, Daire Başkan Yardımcısı, Şube Müdürü, Genel Sekreter Yardımcısı, Fakülte Yüksek Sekreterlikleri gibi amir kadrolarına yirmi puan daha önce ilaveten özel hizmet tazminat puanı eklenmişti. Bunu yirmi daha arttırarak kırk puana çıkarıldığını, Ocak ayı tahmini maaş katsayısı üzerinden bakıldığında beş bin iki yüz on yedi lira olduğu söyleniyor. Bu ilk madde, yirmi puan burada bir artış söz konusu. Gelelim ikinci maddeye. Yardımcı hizmetler sınıfı ve genel idari hizmetler sınıfındaki kadrolarda bulunanlara sekiz puan özel hizmet tazminat oranında ilave bir ödenek e, alınmış. Şimdi sekiz puan, buradaki sekiz puan da bin kırk beş lira yapıyor Ocak memur maaş katsayısı üzerinden baktığımız zaman. Şef ünvanlı personel özel hizmet tazminat oranında daha önce kazanılmış olan yirmi iki puan diyor. Bunu on puan arttırarak otuz iki puana çıkarıyor. Sözleşmeli ve kadrolu koruma güvenlik memurları için çok büyük bir kazanım. üç, üç puan ek yapılmış, on üç puana çıkmış. on puanmış, on üç puana çıkmış. Daha sonra kamu avukatlarına on beş puan ilave olarak toplamda yirmi beş puan. Yani on puanmış, on beş puan ilave olmuş. Bu toplu sözleşmede yirmi beş puan üç bin iki yüz altmış lira. Zam ve tazminatlar kararnamesinin genel idari hizmetler sınıfı bölümünde beş ve altıncı sırada bulunanlara ilave yirmi puan aylık iki bin altı yüz T L özel hizmet tazminatı ödenecek diyor. Tekniker, teknisyen, diğer teknik personele on puan arttırımlı olarak on beş puan, yani daha önce beş puanmış, şimdi on beş puana çıkıyor. bin dokuz yüz elli beş T L gibi bir tutardan söz ediliyor. Toplam, toplamı bu. Sözleşmeli ve kadrolu teknik personel unvanlarına göre yüzde dört, yüzde iki nokta yedi, bir nokta altı gibi oranlar ek özel hizmet tazminatı, arazi tazminatı artışı sağlanacak denmiş. Kamu kurum ve kuruluşlarında tabiplere on iki puan, bin beş yüz altmış T L gibi bir oran. Mühendis ve mimar kadro pozisyonlarında bulunanlara yirmi puan ilave olmak üzere kırk puana çıkmış. Yani daha önce yirmiymiş, kırk puana çıkmış. Amirlerde olduğu gibi beş bin iki yüz on yedi T L. Şehir plancıları niye bu, buna eklenmemiş? O da ayrı bir konu. Programcı ve çözümleyici kadrolarında bulunanlara ilave on puan, bin üç yüz T L gibi bir olaydan bahsediyoruz. Üniversitelerdeki veteriner hekimlerin ek ödemelerinde yirmi puan ilave edilerek toplamda kırk puan. Daha önce yirmiymiş, kırka çıkmış. Toplu sözleşmelerle imza altına alınan durumlardan bahsediyorum. Veznedar, tahsiller ve muhtemetlere yedi yüz puan mali sorumluluk zammı verilecek denmiş. Bunu da ilk defa yapıldığı söyleniyor.
Eğitim yılında hazırlık ödeneğin esas gösterge rakamının dört bin beş yüzden beş bin beş yüze çıkarılmasını sağla, sağlama durumu var. Yani burada bin gösterge rakamı, o da yine bin yüz gibi bir fark yapıyor. Öğretim elemanlarının ödenmekte olan eğitim öğretim ödeneğinin yüzde üç yüz arttırımlı olarak ödenmesini sağlama durumu söz konusu. Eğitim müfettişleri ve eğitim müfettiş yardımcılarının özel hizmet tazminat oranlarında artış sağlanmış. Okul yöneticileri ve rehber öğretmenlerin yüksek lisans ve doktora mezunu olanlara yönelik görevi aylık karşılığı ek ders ücretinin yüzde yedi yüzde yirmi oranında arttırılması demiş. Öğretmen evi yöneticileriyle ilgili bir fazla çalışma durumu var. Öğretim görevlisi kadrosunda geliştirme ödeneğinin artış sağlamışlar. Hani bizim idari personele ödenmekte, ödemekten imtina ettikleri, idari personel için çalışmaktan imtina, imtina ettikleri geliştirme ödeneğinden bahsediyoruz. Üniversite lojmanlarında idari personele ayrılan kontenjanın yüzde on beşten yirmiye çıkarılması kısmı var ve başka da bir şey yok. Yurt dışında Türk vatandaşlarının çocuklarına mesai gün ve saatleri diye gidiyor. Bu kadar. elli sekiz kazanım deniyor ama burada artış sağlananlar var. Bu artış sağlanmayanlar da var tabii. Ama sonuç olarak burada en yüksek olan beş bin yüz on yedi, yüz yirmi yedi miydi? beş bin iki yüz on yedi miydi? Öyle bir şeydi. En yüksek sağlanan o kadar. beş bin iki yüz on yedi. En yüksek sağlanan dediğimiz toplam artıştan bahsediyorum bu arada. Bu yıl artacak olandan bahsetmiyorum. Toplam artış beş bin iki yüz on yedi, yani iki bin altı yüz gibi bir artış devam ediyormuş. Bir artı iki bin altı yüz daha gelmiş. Burada diğerlerine de bunlardan daha düşük etkisi var. Yani Memur Sen'in açıklamasında şu, şuna dem vuruyor. Diyor ki ya biz bunları daha önceki toplu sözleşmelerde de belli adımlar attırdık işveren heyetine. Şimdi bu atılan adımları biraz daha arttırdık. Yani yirmi puanı kırk puanı on puanı yirmi puana çıkarttırdık. Hiç olmayan yardım hizmetler sınıfı gibi, genel idari hizmetler sınıfındaki kadrolar gibi olanlara da ilk defa başlattık. İlerleyen süreçte bunları da geliştireceğiz. Tamam, güzel şeyler bunlar. Bunlar riske girebilir diyor. Ama bu artış sağlanan şeyler normalde iki yıl geçerli. Yani iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılı için geçerli. iki bin yirmi yedi yılında yapılacak olan dokuzuncu toplu sözleşmede eğer bu maddeler geçirilmezse bu dediğim kazanımlar dediğimiz tamamı çöpe gitmiş olacak. Sadece imza atıldığı yılın takibindeki iki yılı kapsayacak olay, olaylardan bahsediyoruz. Olayı tersine döndürelim. Memur Sen bunu söylüyor. Peki şu olamaz mıydı? Yani şey kısmına geleceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışılırsa ne olur, tartışılmazsa, yani şu an hakem heyeti sürecinde ne olur? Bunun karşılaştırmasını yapacağız. Ama öncesinde biraz süreci tersten okuyalım.
Burada toplu sözleşmede yıllardır biz söylüyoruz işte sekiz yüz kazanım elde ettik, bin kazanım elde ettik, şu kadar kazanım elde ettik diye sürekli türküler söylüyorlar. Biz de diyoruz ki bu kazanım dediğiniz hep e, söylenen tüm şeyler sürekli tekrardan ibaret. İki yıl sonra devamını sağlamayı kazanım olarak söylüyorsunuz diye. Bu kazanım olarak söyledikleri şeylerin tamamı kanuni madde konusu. Aslında toplu sözleşmede diyeceksin ki yirmi puan arttırılması, örneğin şeflerin şu an otuz iki puana çıkıyor iki bin yirmi altı itibarıyla. Şeflerin özel hizmet tazminatı otuz iki puana çıkıyor. Bu otuz iki puana çıkan, yani altmış olan dört ve üzeri derecedeki şeflerde altmış, üçüncü derecedeki şeflerde yetmiş. altmış olan özel hizmet tazminat oranını doksan iki puana çıkarıyoruz. Tamam, güzel bir şey. Ancak bunun kanuni düzenlemesinin de zaman içerisinde yapılması gerekiyor. Ancak kanuni düzenleme yapılmıyor. Sürekli memurları, şefleri, yöneticileri ya da işte yardım hizmetler sınıfındaki arkadaşları, ne kadar kadro varsa hepsini toplu sözleşmeye mahkum etmeye çalışıyorlar. Aslında memurların mali ve sosyal haklarının tamamı kanunla düzenlenir. Toplu sözleşmeler ayrı bir olay. Ama buradaki asıl olan kanundur. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne eğer bu süreci götürmüş olsaydık, memur senin elli sekiz kazanımı riske atamazdık dediği o elli sekiz kazanım aslında kanuni bir hükme bağlanmış olacaktı. Doğrudan kanunlaşma imkanı sağlanacaktı. Şeflerin altmış puan olan özel hizmet tazminatı doksan iki puana çıkacaktı. Kanunda yazacaktı. Hiçbir toplu sözleşmede de yok, imzalandı da imzalanmadı da, hüküm altına alındı da, işte kamu işveren heyeti karşı çıktı da, böyle durumlara hiç girmeden doğrudan doksan iki puan üzerinden işlem yapacaktı. Ya da amirlerde ya da diğer kadrolardaki özel hizmet tazminatlarında, arazi tazminatında, eğitim ödeneğinde, geliştirme ödeneğinde tamamındaki yapılan düzenlemelerin kanunlaşması da aslında sağlanmış olacaktı. Ya şunu biliyoruz, bir, bir, hiç kimse birbirini kandırmaya çalışmasın. Türkiye Büyük Millet Meclisi hiçbir zaman eğer güçlü kamuoyu oluşturursak, ki şu anki kamuoyunun oluşmasına bakarsak Ekim ayına kadar da bu kamuoyu daha da artarak güçlenecekti. Güçlü bir kamuoyu oluşacaktı. Güçlü kamuoyunun olduğu yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi memurun aleyhine bir karar vermez zaten. Memurun aleyhine karar verme ihtimali yüzde bir bile değil, binde bir belki. Bu durumda biz bu riski alamıyorsak o zaman biz niye sendikacıyız? Biz üç ay sonrasını öngörüp ona göre hareketler sergileyemeyeceksek, memur uyandığı zaman uyanıp memur yattığında da yatışa geçeceksek biz niye sendikacıyız? Ya böyle bir durum olmaz. Şimdi gelelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitseydi bir de şu yanı var. Diyelim ki elli sekiz kazanımı Türkiye Büyük Millet Meclisi bu bizi ilgilendirmez. Biz bu kısımlara hiç bakmayız. Sadece memur maaş artışının ne kadar olacağına bakarız, keyfimize bakarız diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekillerin genel ekseriyeti böyle düşündü diyelim. Öyle olduğu zaman da diyelim ki memur maaş artışı sadece ele alındı. Taban maaşı artış ve oransal zam artışı. Taban maaşı artış şu an bin T L öngörülüyor mu? Görülüyor. Oransal artışta işte on bire yedi diye en sonunda çıkan olay. Enflasyon hem Ekim ayı, Kasım ayı gibi Merkez Bankası'nın iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılı için öngördüğü enflasyon hedef, e, tahminleri değişiklik olacak. Her iki üç ayda bir ye-, güncelleniyor, revize ediliyor çünkü. Değişiklik olacağı için üst kısımdan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenleme yapılması imkanı sağlanacak. Hem de o bin lira olan şey örneğin beş bin altı bin liraya çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Diyelim ki hiç elli sekiz kazanımı almadık, altı bin liraya çıktı. E o zaman zaten az önce bahsettiğimiz iki bin, üç bin lira, bin lira yardım hizmetler sınıfına bin lira demişsin. bin lira mı daha büyük, beş bin lira mı daha büyük, altı bin lira mı daha büyük? Yani insanın aklıyla dalga geçmeyin bu kadar. Şeyde, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunun tartışılması, bu konunun memurun lehine çıkma ihtimali yüzde doksan dokuz, memurun aleyhine çıkma ihtimali yüzde bir. Ama bizim temsilcimiz olduğunu söyleyen, yetkili olduğunu söyleyen sendika yüzde birin peşinden koşuyor. Yani yüzde doksan dokuzun peşinden koşmak gerekirken yüzde doksan dokuz da iyiye gidiyor bu arada. Doğru yol dediğimiz yol yüzde doksan dokuz ihtimal, yanlış yol dediğimiz yol yüzde bir. Yüzde birin peşi, ya ben yüzde birin peşinden koşamam, o zaman hakem heyetine gideyim. Hakem heyetine üye göndereyim. E, hakem heyetini yıllardır eleştiriyorsun. Hakem heyeti işverenin noteridir diyorsun. dört bin altı yüz seksen sekiz e, sayılı yasayla mücadele e, alanı sınırlı diyorsun. Bu yasayla buraya kadar diyorsun. Ama diğer taraftan da bu yasanın işveren lehine olan maddelerinin kullanıl-, kullanılmasına ön ayak oluyorsun. Eğer memur sen gitmeseydi, kamu sen gitmeseydi hakem heyeti toplanacak mıydı? Toplanmayacaktı. E, hakem heyeti toplanmadığı zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidecek. Hem muhalefet partisi hem iktidar partisi tamamı üzerinde sendikaların çalışma yapma, hak arama, mücadele etme imkanı doğacaktı. Ve bu siyasi kurumlarda ne iktidar partisi ne de muhalefet partisi memurun aleyhine olacak bir adımı atma gibi bir durum söz konusu olmayacaktı. Çünkü tüm partiler seçime giriyor. Tüm partiler de seçimde oy oranını arttırmak ya da iktidar olmak, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sandalye dağılımında en fazla sandalye sahibi olmak istiyor. E, bu denklemde memurun niçin zararlı çıksın?
Şunu diyebilirsin, kabul ediyoruz. Biz bize biçilen misyonu oynuyoruz. Onun için bize biçilen misyon bu sürecin işte tiyatro gibi oynanıp tamamlanmasını sağlamak dersiniz. Bu eleştiri, öz eleştiriyi yaparsınız, açıklamanızı yaparsınız. Buna hiç kimse bir şey demez. Ama hem e, atmosferi yükseltip hem işte hakem heyeti şöyle, hakem heyeti noterlik yapıyor, bu yasayla buraya kadar, bu yasayla işte grev hakkı yok, şu yok, bu yok deyip yıllardır suyu ısındırmaya çalışıp sonra da ısındıktan sonra da ilk kaçan e, sendika siz olursanız, ilk arkasını dönüp giden ya da hakem heyetinin peşine takılan siz olursanız kusura bakmayın, doğru yapmıyorsunuz. Ya bunu söylemek bizim görevimiz, kusura bakmayın yani. Hani memur sen doğrusunu yaptı, elli sekiz kazanımı e, riske atamazdı mı diyecektik. elli sekiz kazanım dediğimiz yasalaşması beklenen durumlar. Yasalaşması beklenen durumların T B M M'de görüşülmesinden daha doğal bir şey olabilir mi? Özel hizmet tazminat oranının şeflerde altmıştan doksan ikiye çıkması kanunun konusu değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin konusu değil mi? Konusu. E o zaman biz oraya götürmekten niye korkalım? Niye bunu riskli bulalım? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi değil mi bu zaten? Kanunlaşması gereken durumların kanunlaşmasını ya da kanuni hükme bağlanmasını bu noktadaki çalışmaları, tartışmaları yürütmek, o e, ortamı sağlamak değil mi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi? E biz niye korkalım o zaman? Niye risk diyelim buna? Türkiye Büyük Millet Meclisi belirlemiyor mu kamu bütçesini? Kamu bütçesi başka yerde belirlenmiyor. T B M M'de belirleniyor. O zaman T B M M'de bu konunun ele alınması, biz şunu mu düşünüyor acaba memur sen ya da kamu sen? Ya T B M M'ye giderse biz hak arayamayız, biz mücadele edemeyiz. İşte bizim bağlı olduğumuz siyasi ya da yakın olduğumuz siyasi partiler var. Onun için e, belli mücadeleyi veremeyiz. Bundan mı korkuyorlardı? Yani başka açıklaması yok bunun ya. Yok elli sekiz kazanımmış. Kazanım dediğinin en tapı beş bin lira zaten. Toplu sözleşmede sizin talep ettiğiniz, ilk talep ettiğiniz taban maaşı on bin lira. Ta- talep ettiğiniz on bin liranın en yüksek uygulanan, memura uygulanan taban maaşa talep ettiğinizin yarısı kadar bunu risk atamayız diyorsunuz. O zaman on bin T L taban maaş artışını niye talep ediyorsunuz? Ciddi değilseniz. Bu toplu sözleşmede bunun çıkmasını ya da kamu çalışanına kazandırılmasını e, o mücadeleyi verebileceğinizi düşünmüyorsanız siz niye talep ediyorsunuz o zaman? on bin T L'yi niye talep ettiniz? on bin T L'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkması çok daha kolay iken, orada mücadele etmek çok daha kolayken, siyasi partilere bu konuyu anlatmak çok daha kolayken. Çünkü bürokrat sadece mevzuata bakar, ona göre karar verir. Bürokrat e, farklı dengeleri gözeterek karar vermez. Siyasetçiyle bizim muhatap olmamız gerekiyordu. İlk defa siyasetçiyle muhatap olmamızla ilgili bir fırsat yakalandı. Tüm memurlar ve sendikalar destek oldu. Hem memur sene hem kamu sene. Ama bu kadar desteğe rağmen kendi üyelerinin dışında diğer sendikaların da desteğine rağmen yine T B M M'ye götürmekten korktular. Yok kazanımmış, yok şuymuş, buymuş. Kazanım dediğim, dediğiniz şeylerin hepsi zaten kanunun konusu. Bu kanunlara eklenmesi gerekiyor. Bunların zaten meclise gitmesi gerekiyor. Gitmesi için bir fırsat yakalanmış. Orada kanunun hükme bağlan-, bağlanıp toplu sözleşmeden tamamıyla çıkarılması yönünde bir fırsat yakalanmış. Sonrasında diyoruz ki biz ya işte e, T B M M'ye giderse elli sekiz kazanım riske girer. Hiçbiri riske girmezdi. Eğer siz toplu sö-, e, e, hakem heyetine gitmeyip T B M M'de bu sürecin tartışılmasını sağlasaydınız hiçbir şey gitmezdi. Memur emin olun hakem heyetinin bir, e, bugün olur çarşamba gününe kadar açıklayacağı memur maaş artışından, oransal zammından taban maaşı artışa kadar tamamından çok çok daha iyi bir kazanım elde ede-, edeceği bir durumla karşı karşıya kalacaktı. Ancak bunu da beceremediniz, bunu da başaramadınız. Onun için sizden sendika olmaz, onun için sizden memurun temsilcisi olmaz diyoruz. Şimdilik bu kadar diyelim. Süreç devam ediyor. Biz süreci takip etmeye, memurun, üniversite idari personelinin sorunlarını çözüm için mücadele etmeye devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.